İstanbul Bahçelievler ilçesinde on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı coşkuyla kutlanıyor. Kutlamalar dokuzda Atatürk anıtına çelenk koyma töreniyle başladı. Etkinlikler Yeni Bosna Stadı'nda devam edecek. Şu anda Yeni Bosna Stadı'ndayız. Kutlama hazırlıkları devam ediyor. Kutlamalar saat onda başlayacak.
İstanbul Bahçelievler ilçesinde on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlandı. İstiklal Marşı ile başlayan tören öğrencilerin gösterileriyle devam etti. Her yaştan insan törene katıldı.
Bakıyoruz, seviyoruz çocuklarımızı. Mutlu günümüz. Tamam, iyiyiz işte. Neşeliyiz.
Evet, bugün hakkında neler düşünüyorsunuz, neler hissediyorsunuz?
Çok heyecanlıyız. Çok heyecanlıyım. Çok mutluyum. Çok bugün Gençlik Bayramı, gençlik büyüyeceğiz. Atatürk, Atatürk bayramı gelecek. Gençler gençlere armağan. Biz de büyüyeceğiz. Biz de genç olup kutlayacağız.
Gençler hep sigara içiyor. Bugün içmezler diye düşündüm ama herkes hala içiyor. Çok üzüldüm bugün.
Tamam, teşekkür ederim.
Tüm engellere rağmen Küçük Umut da oradaydı.
Gençlik Bayramı, Atatürk'ün gençliğe verdiği şeye mutluyum.
Bahçelievler İlçesi Kaymakamı Şevket Cimbir'in açılış konuşmasının ardından ödül törenine geçildi. Törende dereceye giren genç sporculara ödülleri verildi.
Çocuklarımızın, gençlerimizin bu coşkusu beni de coşturdu.
Tören gençlerin şiirleri ve dans gösterileriyle sona erdi.
Büyük Türk milletine